Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, TÜBİTAK'la okullarımızın yaptığı en fazla yapılan etkinlik olan biraz bilim fuarları hakkında soru cevap yapacağız biraz. <laughs> Kendim soracağım, kendim cevaplayacağım ama. Evet arkadaşlar, ilk önce bilim fuarı nedir? Bilim fuarı nedir? Arkadaşlar, bilim fuarı 5. sınıfla 12. sınıfların arasında öğrencilerin katılabildiği ve de bilim sanat merkezlerinin de katılabildiği ve TÜBİTAK tarafından destek verilen fuarlardır. Sene sonunda fuar yapılması beklenir. 2. Zümremde tekim hocam, gözüm çok korktu. Proje yapabilecek miyim acaba? Tamamlayabilecek miyim? Emin değilim. Emin olun arkadaşlar, rahat olun. Ben atandığım yıl <laughs> fuarı kendim düzenledim. Düşünün yani. Bundan 7-8 sene önce. Yani düşünün o an hani o şeyde bir cesaretle girdik. Hatta kendim o fuarda mesela 10 proje yaptım. Ben yani her girdiğim fuarda bir 5-10 projeden aşağı yapmıyorum zaten. Hani yapabilirsiniz. Peki hocam ben proje fikri nereden bulacağım? Arkadaşlar, proje fikirlerine dair internet sitelerinde pek çok örnekler görürsünüz. Bir yazın yeterli. Google amcadan yardım alabilirsiniz bu anlamda. Çok yapılmış projeler olması tabii ki seçici kurulu birazcık hani ikna etmemeye başlıyor ama olsun, onlardan yardım alın, yeni projelere doğru gidin. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Hani ilham alabilirsiniz bu anlamda. Yardım alabilirsiniz hani farklı kişilerden. Bu şekilde hani süreci ilerleteceksiniz ve bu sizin için bir başlangıç olacak. İlerleyen zamanlarda daha farklı projeler yaparsınız. Mesela örnek olarak söyleyeyim. İşte saksıdaki bitkiye mıknatısın etkisinin incelenmesi mesela. Mıknatıssız bir saksı, mıknatıslı bir saksı işte ne kadar büyüdü. Veya mesela işte çocuk gelinler projesi. İşte çocuk yaşta evlenenlerle röportaj yaparsınız. İşte belli anlamlarda bunları incelersiniz vesaire vesaire gibi. Hani bu tip projeler yapabilirsiniz.
Mesela bizim okuldaki bir hoca şey yapmıştı. Yeşil ince bu cevizin dış kısmı oluyor ya başlangıçta.
Hı hı.
Hani normalde elimize falan yapışır, o renk verir falan. Onu kuruttuktan sonra aslında temizlik malzemesi olarak kullanılabildiğini keşfetmişler mesela.
Hadi ya.
Çok güzel bir deneydi. Ben çok beğenmiştim.
Bizim okulda da geçen sene sirke yaptırmıştılar çocuklara. Peynir yaptırmıştılar.
Evet, bence o da çok güzel. Şu anda ben bilmiyorum yani sirke nasıl yapılır.
Bence müthişti yani. Evet.
Hani bir araştırmak lazım falan. Yani aslında çok kullanılan bir şey.
Hı hı.
Çok da sağlıklı bir şey. Böyle şeyleri bilmeleri güzel yani.
Evet, katılıyorum kesinlikle. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Mikroskop aldık mesela o projelerin bünyesinde. Ayrıca bunu da kullanıma devam edilmiş oldu. O zaman da çok işe yaradı çocukların. Böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangi görevler var hocam? Projede danışman olabilirsiniz. 4006 bilim fuarlarının yürütücüsü olabilirsiniz. Yani TÜBİTAK'la alakalı olan kişi. Veya ilçe sorumluluğu yapabilirsiniz. Ben bunların hepsinde bulundum. Veya işte daha ilerleyen süreçlerde bu projelerde gözlemci olabilirsiniz vesaire vesaire yapabilirsiniz arkadaşlar.
Her okul bilim fuarı yapmak zorunda mı hocam? Hayır, zorunda değil arkadaşlar. Ama yapılması tabii ki istenen bir durum. Yani biz hani eşim de ben de çok güzel şeyler olduğunu düşünüyoruz. Hatta ben eşime sıkça söylüyorum. Ya bu 4006 bilim fuarları TÜBİTAK'ın yaptığı yani en anlamlı, en güzel hareket bence. Yani hani 5000 lirayla, 6000 lirayla, 7000 lirayla, 3000 4000 lirayla hani sadece böyle bir parayla 100 tane, 200 tane, 500 tane çocuğa bu bilim ulaşmış oluyor. Çocuklar bilimden heyecanlanıyorlar. Bununla eğleniyorlar ve bir sene boyunca sizinle bu bilimsel proje yapma imkanı buluyorlar. Sizin ışığınızdan faydalanma imkanı buluyorlar. Ne kadar güzel bir şey yani. Hani düşünsenize, sene boyunca onlar da peynir yapımını araştırıyorlar. Bunun faydalarını, zararlarını, asidini, bilmem nesini yapıyorlar. Yanlış sonuç çıkartıyorlar, tekrar yapıyorlar. İşte sonunda belli sonuçlara ulaşıyorlar ve posterini yapıyorlar. Tasarımını yapıyorlar. Sonunda da fuar günü geliyor. Heyecanla kalkıyorlar, giyiniyorlar, tişörtlerini giyiyorlar, şapkalarını takıyorlar ve tanıtım yapıyorlar. Yani düşünsene, hani o çocuk belki lise mezunu olarak kalacak. Ama o günü hiçbir zaman unutmayacak ve çocuğunu da ona göre yetiştirecek. Ya belki diğer bir anlamda bakarsanız belki o heyecanla diyecek ki ya ben okumam lazım, mühendis olmam lazım, doktor olmam lazım ki bilimsel çalışmalar yapayım. İşte arkadaşlar bu gençler ülkemizi ileriye götürecek gençler. Yani ben hani tek düze eğitimdense proje tabanlı eğitimden yanayım ve böyle projelerin, böyle yapılan bilimsel çalışmaların çocukları ve ülkemizi daha ileri götüreceğini düşünüyorum. Bir diğer sorum, hangi okullar fuar yapabilir hocam? Arkadaşlar 5. sınıfla 12. sınıf arasında bulunan, öğrenci bulunan bütün okullar neredeyse fuar yapabilir. Hani böyle bilin yeterli. Ortaokul ve liseler yani. Her öğretmen proje yaptırmak zorunda mı hocam? Dediğim gibi arkadaşlar, nasıl her okul zorunda değilse her öğretmen de zorunda değil ama dediğim gibi yapılması istenen bir durum. Benim de çok istediğim bir durum. Lütfen ne olur siz de yapın. Yani zorunda olmasanız da yapın. Belki aranızdan müdürünüz, idareniz demiştir ki ya işte zümrenizden bir kişi yapsın. Siz de yapın arkadaşlar. Yani o çocuklara emin olun müthiş bir faydanız olacak. Onlara inanılmaz yollar, ufuklar açacaksınız. Size de hem katkısı olacak. Bunu bir deneyimleyin. Bakın bir nasıl bir şey. Belki ilerleyen süreçte dediğim gibi daha farklı, daha büyük projeler yaparsınız. Bence hepinize her anlamda katkısı olacaktır. Yapın arkadaşlar.
Gerçekten çok farklı oluyor. Yani öğrenci ile öğretmen arasındaki bağ da kuvvetleniyor bu arada. Sürekli çünkü fikir alışverişi içerisinde bulunuyorsun.
Hı hı.
O da çok güzel.
Evet, kesinlikle katılıyorum buna.
Peki hocam her başvuran okul destekleniyor mu? Şu anda her başvuran okul desteklenmiyor arkadaşlar. %50 diyebiliriz. Yani çünkü artık hani çok fazla başvuru oluyor. Ama hani desteklenmeyen okullara da bakıyorsun, Milli Eğitimler destek verebiliyor. 13.000 başvuru olmuş ülkemizde geçen sene ve 6-7 bin civarında okul kabul edilmiş ve desteklenmiş. Bu destek ne anlamda oluyor hocam? Arkadaşlar bu destek hani 3000 TL ile 7000 TL arasında bir para oluyor. Hani projenin yapılması için bu para ve bu para proje sayısına bağlı olarak değişiyor. Az proje varsa, 10 civarında proje varsa hani 4000 TL alırsınız. Ama 25'e kadar proje yaparsanız 7000 TL alırsınız ve bu ikisinin arasında değişiyor yani. Peki hocam öğretmenler proje yaptırıyorlar. Tamam, çok güzel. Bunun için ücret almıyorlar mı? Alabilirsiniz arkadaşlar, öyle diyeyim. İstemezseniz de almayabilirsiniz. Nasıl yani hocam? Sene başında eğer bunun egzersizini açarsanız sene sonuna kadar her hafta çocukları toplayarak çalışma yaptırtarak bunun için 6 ek derslik egzersiz ücreti alabilirsiniz. Okul çıkışlarında da toplanırsınız çocuklarla. Tabii ki şu anda pandemiden dolayı mümkün olmadı bu ama hani seneye ilerleyen süreçlerde ne olacağını göreceğiz. Hani böyle bir şey oluyordu. Şu anda tabii ki çok hani mümkün gözükmüyor ama böyle bir şey vardı yani. Egzersiz açmazsanız tabii ki bunun için bir ücret almazsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Kaç proje olmalı hocam? Yani en aşağı 10 proje olması bekleniyor arkadaşlar diyeyim. Hani doğu olan bölgelerde 5. 6. hizmet yani bölgelerinde 10 proje, diğerlerinde 15 proje ve üstü bekleniyor. Proje danışmanlığı zor mu hocam? Yani arkadaşlar hani güzel şeyler biraz zor olur diye düşünüyorum. Yani çok kolay değil ama çok zor da değil. Hani yapabilirsiniz, her öğretmenimiz yani bunu kolayca yapabilir bence. Kendi çalışmalarınızdan esinlenebilirsiniz. Tabii ki ortaya güzel bir şey çıkartınca daha da güzel oluyor. Ve hani bunlarla proje yarışmalarına da katılma imkanınız var. Yani bunu engelleyen bir süreç değil. Mesela bunu yapın, yaptırtın çocuklara, bir taraftan da proje yarışmalarına da başvurun. TÜBİTAK'ın proje yarışması var bu süreçte mesela. Böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Fuar yürütücülüğü zor mu? Fuar yürütücülüğü tabii biraz daha meşakkatli bir iş arkadaşlar. Hani bu sefer bütün projelerle uğraşmanız gerekiyor. İşte hepsinin sisteme girmeniz gerekiyor. Faturaları tutuyorsunuz vesaire. Fuar yürütücüsü değilseniz eğer buna kafaya takmayın. Hani sizinle alakalı bir süreç değil. Proje danışmanı öğretmenler ücret alır mı? Dediğim gibi eğer egzersiz açarlarsa alırlar. Ne zamana kadar başvuru yapılabilir? 22 Ocak 2021'e kadar fuarın başvurusu, yani okul başvurusu yapılabiliyor arkadaşlar. Daha sonra da TÜBİTAK sizi değerlendirecek ve desteklerse bunu söyleyecek. Proje danışmanının görevi nedir hocam?
Arkadaşlar, proje danışmanının görevi en başta bir önce bir fuar yürütücüsü olan hocanıza işte ya hocam ben şu projeyi yaptırtacağım çocuklara. İşte mesela mıknatısın bitkiye etkisi, fasulyeye etkisi. Bunun amacı, yöntemi, sonucu, bununla alakalı bir kısa yazı yazıyorsunuz ve bunu yürütücüye veriyorsunuz. Sonra öğrencileri seçiyorsunuz ve başka herhangi bir hani işte bilgi girişi vesairesi vesairesi böyle bir şey gerek yok. Çocuklara ara sıra yönlendirme yaparsınız ve sene sonuna kadar, yani fuar olana kadar bir projeyi tamam hale getirirsiniz. Ve sonuç olarak hani en sonunda da çocukları tabii ki hazırlarsınız sunuma ve poster hazırlanıp fuarda sunulur. Bu şekilde bir süreç arkadaşlar. Yani yürütüyorsunuz hani projeyi, çocukları deneyi veya işte gözlemi neyse artık, mesela şairler hakkında bir araştırma yapıyorsanız hani onunla alakalı çocukları yönlendirirsiniz vesaire vesaire. Hani artık bu size kalmış, projeniz neyse. Her proje için ne kadar destek alırız? Yani proje için hani mesela atıyorum saksı için bir para lazım, mıknatıs için bir para lazım. Atıyorum yapıştırıcı kullanacağım veya fotoğraf çıkarttıracağım. Bunlar için para lazım hocam. Bunları kimden alacağız? Arkadaşlar dediğim gibi proje sayısına bağlı olarak destekleme alınacak okulunuz tarafından. Hani TÜBİTAK kabul ederse. TÜBİTAK hani proje başına 200 lira, işte genel masraflar için 2000 lira tarzında bir şey düşünüyor. Ama tabii bu okulunuza bağlı bir şey, sizin konuşmanıza bağlı bir şey. Bazı projeler daha az ücret kullanıyor, hani para kullanıyor. Bu sefer hani bazı projelere daha fazla para kalıyor. Bu şekilde de bir şey yapabilirsiniz. Biz hep bu şekilde yaptık yani. Bu size kalmış yani. Ama hani fuar kabul edilirse TÜBİTAK tarafından mutlaka destek alıyorsunuz yani bir para geliyor. Hangi branşlarda danışman olunabilir? Her branşta öğretmen danışman olabiliyor arkadaşlar ama alt tematik alanlar var. Yani mesela işte kültürel miras, insan hakları, işte iletişim gibi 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 bir sürü alan var. Tonla alan var. Mesela 50 tane alan var. Bunlarda proje yapmanız bekleniyor sizden. Bir onları incelersiniz niyeti olanlar. Fuar için ne kadar destek ücreti gelir? Dediğim gibi 3000 TL ile 7000 TL arasında arkadaşlar. Gelen parayla bilgisayar alabilir miyiz? Bilgisayar alamayız arkadaşlar. O tip hani çok genel şeyler alınamıyor. Yani mesela fotoğraf makinesi, mesela yazıcı, mesela bilgisayar. Böyle şeyler alınamıyor arkadaşlar. Çok genel olmayan yani mikroskop alınabilir herhalde diye düşünüyorum. Biz zamanında aldık yani. Şu anda çocuklara tişört ve şapka haricinde bir şey de verilemiyormuş. Bizim dönemimizde hani yani önceki yıllarda diyeyim böyle bir şey yoktu. Hani ben farklı eşantiyonlar, çocuklara unutamayacakları farklı hediyeler de verdiğim zamanlar oldu.
Evet.
Olsun gene de şapka ve tişört de müthiş. Benim bununla alakalı bir anım var, hep anlatırım. Bir tane öğrencim fuarda gelip demişti ki hocam O kadar sevindim ki bu tişörtü ömrümün sonuna kadar saklayacağım demişti. Böyle ona yani çok beni etkilemişti yani bu durum. Yani böyle şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O tişört o çocuklar için müthiş önemli yani, bunu unutmayın. Fuar yürütücüsü ayrıca ne yapmalı, ne kadar ücret alır? Ya fuar yürütücüsünün dediğim gibi arkadaşlar e-imzası oluyor, Arbis kaydı oluyor, proje bilgilerini giriyor, faturaları saklıyor ve 250 lirayla 500 lira arasında ek bir ücret alıyor. Hani böyle bir şey arkadaşlar. Yani dediğim gibi fuar yürütücüsü değilseniz buna takmayın kafayı. Siz projede danışmansınız. Tamam? Yani hani proje yapan öğrencilere danışmanlık yapıyorsunuz. Herkes yürütücü olabilir mi? Kadrolu olan öğretmenlerimiz fuarın yürütücüsü olabilirler. Ama bunun dışında herkes proje danışmanı olabilir. Yani müdür de, müdür yardımcısı da, ücretli öğretmenimiz de, sözleşmeli öğretmen de, kadrolu öğretmen de hepsi proje danışmanı olabilir arkadaşlar. O konuda bir engel yok. Hani ikisini karıştırmayın. Fuar yürütücüsü farklı, proje danışmanları farklı. Tamam. Fuar kontrol ediliyor mu hocam? Evet, fuar kontrol ediliyor arkadaşlar. Bir <laughs> sene ben de fuarı kontrol eden arkadaşlar arasında oldum. İşin karşı tarafına da geçtim yani. Fuarın kontrolü sırasında hani bakılan şey yani özellikle hani yazılmış olan projeler yapılmış olsun öyle ya da böyle. Hani basit olsun, karmaşık olsun ama yapılmış olsun o yazılan projeler. Ana olarak buna bakıyoruz ve genel amacımız orada hani işin diğer tarafına geçip konuşuyorum burada. <laughs> Yani orada fuar gözlemcisi olarak hani TÜBİTAK tarafından yollanan fuar gözlemcisi olarak yaptığımız şey TÜBİTAK'ın orada sizi desteklediğini, yanınızda olduğunu göstermek. Ne kadar güzel bir şey yaptığınızı bildiğimizi söylemek. Yani arkadaşlar hani emin olun müthiş bir iş yapıyorsunuz ve bunu hepimiz biliyoruz. Herkes biliyor diye düşünüyorum. En azından bu işin kıymetini bilen herkes biliyor. Bu işin sinir hücrelerinde siz varsınız. Yani parmak uçları sizsiniz. Siz olmadan bu işi tutamayız yani. Bu işi tutamaz Milli Eğitim. Öyle deyip ben de <laughs> böyle Milli Eğitim gibi hissettim kendimi. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum yani. Fark etmişsinizdir. Süreçte kimlerden destek alabiliriz? bt4006@tübitak.gov.tr var arkadaşlar. Buraya yazdığınız her şey cevaplanıyor genel olarak. Yani ben hep cevap aldım buradan. Bunun haricinde ilçe sorumlularınız olacak. Ben de ilçe sorumlusuydum zamanında. Bu arkadaşlarımız da çok özverililer. Hani ben tanıdığım hangisi varsa hep özveriyle çalışıyordu. Bunlar da telefonunu mutlaka ulaşabilirsiniz. Müdürünüz ulaşabilir vesaire vesaire. Bunlar da çok hani yardımcı olacaklardır. İl sorumluları var. Okul yürütücünüz zaten sizinle bir hani ilgilenecek olan kişidir. Fuar yürütücüsü. Bunlardan destek alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de cevaplamaya çalışırım bildiğimiz kadarıyla.
Dediğim gibi sitemiz, dün de söylediğim gibi bununla alakalı site bilimiz.tubitak.gov.tr arkadaşlar. Evet. Teşekkür ediyorum bizleri dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.